Huzurumuzu ise başkalarının çaresizliği üzerine inşa ediyoruz. Belki de bize dünya düzeni diye öğretilen şey aslında sorgulanmasın diye paketlenmiş, üzerine kural etiketi yapıştırılmış bir illüzyondan ibaret. Belki de. Ama her ne olursa olsun bu düzen artık kendi varlığını tehdit eden bir paradoks. Bize öğretilmiş dünya çöktü. Ve yeni dünya düzeni eski kalıplara zerre saygı göstermiyor. Bugün dünyada yaşadığımız kaos maalesef geçici bir kriz değil. Aksine yeni düzen arayışının doğum sahnesi. Eski kuralların işlevselliğini yitirdiği, yenilerinin ise daha yazılmadığı kritik bir eşiğin tam da ortasındayız. Bizler hala öğretilmiş kalıplarla mı yaşayacağız, yoksa kendi düzenimizi mi inşa edeceğiz? İşte bu yıl Vizyoner yirmi beş için burada toplanmışken bu soruyu birlikte arayalım. Bu sorunun cevabını birlikte arayalım istedik. Bu nedenle bu yıl Vizyoner'in kavramsal merkezine konnektivite kelimesini koyduk. Çünkü geleceğin düzeni bağlantılarla şekillenecek. Ve bugün burada konuşacağımız her şey aslında bir bağlantı hikayesi. Son yıllarda öyle bir dönemden geçiyoruz ki belirsizlik artık hayatın olağan haline geldi. Her şey bir anda değişiyor, hızla sarsılıyor. Ve acı olan dünyanın bazı yerlerinde düzenin ta kendisi haline gelen bu düzensizlik sadece bir kavram değil, aynı zamanda bir insanlık dramı. Savaşların haritası genişliyor ama insanlığın vicdanı daralıyor. Teknoloji gelişiyor, ekonomiler büyüyor. Peki ya merhamet? Hiç mi önemi yok? Birbirimize bağlanıyoruz ve hızla ama aynı hızla acılarımıza bağlanamıyoruz. Maalesef düzensizlik sadece sistemin değil, bizlerin, değerlerimizin, alışkanlıklarımızın ve dünyayı anlamlandırma biçimimizin de kırıldığı bir nokta. Bütün bu karmaşa içerisinde bence en önemli soru şu. Peki insan, tüm bu olan bitenin neresinde? Hani dedim ya, ekonomik rekabet, teknolojik ilerleme, jeopolitik dengeler vesaire. Peki insan, onu nereye koyacağız? Onun huzuru, onun güvenliği, onun umudu, onun geleceği.
Varlığın merkezine insanı koyan bir evrende bugün insanın ta kendisi merkezden uzaklaştırılıyor. İnsan olma onurunun değersizleştirildiği ve sessizce yalnızlaştırıldığı bir çağdan geçiyoruz. Ve üstelik tüm bu tahribat sözüm ona dünyanın geleceği için meşrulaştırılıyor. Sanki geleceği inşa ederken insanı harcamak normalmiş gibi. Oysa geleceği kim için inşa ediyoruz? İnsanın olmadığı bir gelecek gerçekten gelecek midir? Ekonomide dayanıklılığa yöneleceğiz. Kültürler ve toplumlar arasında tekrardan bağlar ve müktesebat teşekkül etmek zorunda kalacağız. Teknoloji, teknoloji ise ancak ve ancak insan ile birlikte hareket ederse ilerleyebilecek. Yeni düzen ortak aklın, ortak değerlerin ve ortak sorumlulukların düzeni olacak. Olmak da zorunda, yoksa dünya alt üst olacak. Son yılların bütün kar- karanlığına ve karmaşasına rağmen insanlığın en güçlü özelliği hep aynı kaldı. Yeniden başlama isteği. Evet, düzen bozulur, düzensizlik artar ama insan her seferinde mutlaka her seferinde yeni bir düzen kurmayı başarır. Bugün burada tartıştığımız şey işte bu yeniden başlama iradesidir.